Elif?
Korkunçlu rüya gördüm.
Ah, sana kıyamam. <laughs> Oh.
Yanıma gelir misin?
Gelirim. Gelirim tabii, gelmez miyim? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ah. Elif? Ne gördün? Anlatmayacak mısın?
Kötüydü.
Ne gördün?
Sen koşuyordun böyle karanlık. Ada abla gitme diyordum, gitme. Orası çok karanlık.
Buna rağmen gidiyor muydun peki?
Hı hı. Çok bağırdım abla gitme diye.
Tamam, iyi bir rüya değilmiş. Ama rüya işte. Şimdi sen gözlerini kapat, güzel şeyler düşün. Ben buradayım. Güzel güzel uyu, tamam mı?
Gitme ama.
Gitmem. Buradayım ben, gitmem. Prenses.
Bugün bir teşekkür telefonu aldım.
Sen de mi buradaydın baba? Ne için?
Emniyetten arkadaşlar aradılar. Bana dediler ki, Zafer Bey, oğlunuzun yardımıyla çok başarılı bir operasyon gerçekleştirdik. Oğlunuzla ne kadar övünseniz azdır dediler. Ama onlara diyemedim.
Neyi diyemedim baba?
Oğlumla en son lisede takdirname getirdiğinde övünmüştüm, diyemedim. Ayıplayacaklardı. Ama yaş kaç olursa olsun insan öğreniyor. Aferin sana. Adayla iyi iş çıkardınız. Aferin oğlum. Gurur duydum seninle. Aferin oğlum. <clears throat> Hadi iyi gecelere.
İyi geceler baba. Babam bana yıllardan sonra aferin dedi. Diyeceksin ki ne var bunda? Çok şey var Ada. Çok şey var. Ben hep takım oyunda inandım Ada. O yüzden üstünde kalmasın. Bu aferinin yarısı senin.
Ben sizin için çalışıyordum Bora Bey. Sadece söylediklerinizi yaptım.
Artık çalışmıyorsun Ada. Neden diye sormayacağım. Neden diye sormayacağım çünkü o kadar boş sebeplerim var ki. Umarım hayallerine kavuşursun. İyi geceler.
Barındığım hikayeden çıkıyorum artık Bora Bey. Ben artık hikayesi olmayan biriyim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.